Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videoda kısacası sizlerle birlikte açıklayacağız.
Hmm.
İlk önce yağmur işimize bakalım.
Bilmiyorum onu.
İlk önce şöyle yağmur şimşek.
Ben korkutucu. Zaten ha bu iple zaten kediden korku şey yaptırıyor beni. Korkutucu. Ne demek?
Evet arkadaşlar, e, yeni bir dalga bizi soğuk olarak bir beş bir bekleyecek.
Hı. Söyle.
Onlara soğuklar. Bugünden itibaren o ordunun yüksek isimlerine, Trabzon'un, Sivas'ın yüksek isimlerine kar yağabilir.
Ben Nasıl? Anladım.
Yine iç ve doğu yüksek illerimiz, yine Düzce, Kastamonu, Samsun etrafı yine bir yağışımız var.
Ne?
Lefkoşa bir gök gürültüsü sağanak yağış olabilir. Yine Antalya, yine Konya'nın iç kesimlerine hafif kar yağabilir.
Ne kötü? Anlamıyorum. Yok, ne demeyecek?
Yine cumartesi günü e, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars, Ardahan'a e, kar yağabilir. Yine Trabzon'un iç yani yüksek kesimlerine kar yağabilir.
Yani,
Yine o bu
evet işte şu.
Balıklar boyunca kar yağışı devam etmesi tahmin ediliyor. Ayın yirmisinde saat e, yarın e, birde de Ardahan'ın yüksek kesimlerine, Van, Ağrı yüksek kesimlerine e, kar yağabilir. Sıcaklar e, düş, düşme riski var.
Ne?
yirmi dokuz yedi
Ne niyeti?
yani düşme riski var. Yine bir saat sıfır sıfırdan itibaren hava on beş derecelere çıkacak. Yine Ağrı'nın yüksek kesimlerine kar yağabilir.
Yusuf niye niye dedim diyor.
Yine e, pazar günü e, tekrar Samsun, Ordu'ya gidiyor yağışlarımız. Yine dediğimiz gibi kısa e, süre bir Samsun, Ordu'nun iç ve yüksek kesimlerinden başka hava pa hava parçalı olması bekleniyor.
Üzgünüm.
E, Düzce'de bir düşüş var. Yine saat altıda da yine yine bir yağışlarımız var.
Benim işte.
Yine Samsun, Ordu tarafında ve, ve Trabzon'un yüksek kesimlerinde.
Benim berbat olmuş. Bilmiyorum. Berbat diyor.
Yine e, pazartesi günü yurdun dört bir yanı tekrar hava yani eksilerde artık kesiliyor, eksilerde yok.
Hı.
Yine e, Samsun, Ordu'dan başka bir yağışlarımız yok. E, dedik eksi iki, eksi üç dereceleri gördük. Yine de de ağaç ağacında da kar ya, yani yağmur yağabilir.
yirmi üçünde de bir soğuma var. Bu soğuma Karadeniz'in yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur edebilir. Yine eksilerden sıcaklık İstanbul, Düzce tarafı yine ve hava parça bulut. Kırklareli'ye dikkat, e, hava gök gürültülü sağanak yağışlı olabilir. Yine yağışlarımız var. Bu yağışlar e, Balıkesir'e kadar çıkıyor arkadaşlar. İzmir, İzmir'e kadar çıkıyor. Yağışlarımız Samsun, Ordu hiç kuvvetli değil. Hava e, buz, yanında Anadolu, İç Anadolu, Sivas, Kayseri'de zirai don riski var. Yine e, gece Yozgat, Sivas, Samsun, Ordu e, yağmur yağabilir. Yine Kırklareli e, çok böyle kuvvetli bir yağış olacak görünüyor. Yine e, kar yağışları geliyor. Trabzon, Erzurum, Erzincan, Sivas ve Ağrı'nın Ardahan yüksek kesimlerine karla karışık yağmur olabilir. Yine ayın on beşinde, ayın, ayın on beşinde ya. Saat on beşte Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars, Ardahan'ın yüksek kesimlerine kar yağabilir. Ama merkez illere de kar alacak. Yine Sivas, e, Kangal etrafı yağmurlu. Ayın yirmisinden sonra soğuma bekliyoruz. Soğuma bekliyoruz İstanbul'da. Yine arkadaşlar Erzincan, Erzurum, Kars, e, Iğdır tarafına yine soğuma var. Yine Perşembe saat birde Kastamonu yüksekliklerine kar yağabilir. Ağrı, Kars, Van, Hakkari. Yani merkezler de atacak ama kırk onlar elinde çok kuvvetli değil. Gök gürültülü sağanak yağış bekliyoruz. Yine doğuda devam edecek bu kar dersiniz, yok. Şu anda kar yok. Saat on dörtte de İzmir'e gidiyor. Hava gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Ayın yirmi yedisinde de bir soğuma var. Bu soğumalar e, yine hafif yağmur şeklinde gidebilir. Yine yağışlı değil. Dede Ağaç Antalya'da hava. Dediğim gibi. Yine hava e, gök gürültülü sağanak yağışlı İzmir'in Balıkesir yine e, Yani bu soğuma bekliyoruz biz. Bizleri bek bek bekliyor. Bu soğuma Trabzon yüksekliklerine kar alabilir. Soğumayla birlikte öbür il, illerimize de bakalım. Yine e, Nokolya, yine yine ad, yine ad, Adapazarı, Bolu yağışlar e, ne zamandan beri kuvvetli. İzmir'de kuvvetli olması bekleniyor. Bakın Aydın Nazilli tarafında da göstermiş. Şimdi isterseniz bir İstanbul'a bir bakalım. İstanbul'da havalar nasıl? E, yarından itibaren hava bir soğuma soğuma yok da geceleri soğuma. dokuz ile yedi derecelere kadar çıkıyor. Ayın yirmi dördünde e, hava kuvvetli olması bekleniyor. Yani o kadar kuvvetli değil. İstanbul'da yirmi altısında yani dokuzda kuvvetli. İstanbul için kuvvetli olması bekleniyor. Yine Sakarya'ya bakalım isterseniz. Sakarya'da da bugün e, akşam dokuz dokuzdan itibaren var. Yine bir soğuma var. Bu soğumayla birlikte hava e, ne yapılıyor? E, Pazar günü saat dokuzda hava gök gürültüsü sağanak yağışlarımıza gidiyor. Yine e, pazar saat dokuzda da itibaren bunlar yani diyebilirim de diyemiyorum ama diğer aylar bizim anne bekliyor. Evet arkadaşlar biz de YouTube e, tam bakalım. Arkadaşlar soğumalar biliyorsunuz ki Aralık ayında daha çok olması bekleniyor. Aralık ayında dediğim gibi e, mevsimin mevsimin normallerinin altında yani üzerinde olacak. Sonra ortası da aşağı inmiş tahmin ediliyor.
Arkadaşlar bize ayların ne bekliyor dersiniz? Sistemde bir değişiklik yok ama dediğim gibi kısa süreli e, yani ıslak kar geçişleri de olabilir. sekiz sekiz e, dakika önce attım bu videoyu. İzlemenizi tavsiye ederim. Çarpış. Evet arkadaşlar, Aralık ayında e, daha çok böyle normallerde olması bekleniyor. Ama dediğim gibi kısa süreli değil yani bunlar. Kısa süreli değil. Yani dediğim şey kısa süreli ufak ufak tefek tefek değildir. Erzurum'da hava kuvvetli olsa da olmasa da hava tekrar e, kar yağışlı görünüyor. Ama arkadaşlar bu bugünden itibaren havanın sıcaklığı normallerde. Dün hava e, yirmi üç nem on sekize gitmiş. Cuma günü Cuma günü hava açık olacak. Yani bugün hava yağışlı desem. Saat e, onda, bugün saat onda e, hava tekrar bir yağışlı. Yani yoğun bulutlanma olabilir. Ya, ya, yani hava parça olur. Tekrar hava on, on, on derece birden çıkıyor. Yağışlarımız var. Çok hafif yağmur ihtimali. Bugün saat bugün saat ikide e, yağmur yağacak. Yine on beşte on dokuz ihtimal. Yani çok da derecede değil de kısa süreli diyelim biz buna. Yine yağmur ihtimali var. İsterseniz ya yarına bir bakalım.
Yarın da ise cumartesi günü dedik. Şimdi azıcık da bir yoğun bulutlanma var. altı dereceleri çıkıyor. Sonrası tekrar hava nereye çıkıyor? Yüksek basınçla hava parçalanmaya çıkıyor. Ee, pazar günü ile devam edelim. Pazar günü de hava yedi derece. Yani bunlar gerçektir. Tekrar hava bir parçalanma var. Yani yüksek basınçta diyelim. Orada bir pazartesi günü tekrar hava açık. Hiçbir yağış beklenmiyor. Tekrar hava açık. Ay, pazartesi gününe baktık. Şimdi salı gününe bakalım. Yoğun tekrar bulutlanma var. Ee, kısa süreli nerede yağışlarımız olacak? Yani yirmi üç Kasım Salı günü saat sekizde dokuz, on, on birde yağışlarımız var. Hafif yağmur ihtimali, yağmur ihtimali. Nem altmış altı ama gerçekte on bir derece kadar çıkıyor. Cumartesi günü de yağmur, yağmur, yağmur. Yağmur, yağmur, yağmur. Yağmur ihtimali var. Ama çok yağmur yok. Yani bize o kadar da hiç söylemiyor.
Söyle. Sokak küpem nasıl? Bak taşım.
Tamamdır.
Arkadaşım bu giyinişimle adamın anasını avradını. Çatalı tırnağına çatal plastik çatalı tırnağına çatal yaptı tırnağına nadılı tırnakla çata, çatalı tırnağına.
Bir de saat ikide de yağmur var. Saat kaç?
Yani yüksek basınçta daha çok alta inmesi soğuk bir yön olacak. Neyse arkadaşlar, Tekirdağ Çerkezköy. Çerkezköy. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Şu an açıkçası.